Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aldığımız hediyeleri açacağız. Hadi başlayalım.
Önce içini göstermek ister misin anneciğim? Bakalım.
Bakın.
Neler var Sare? Sen de say.
Önce bir fırın var. Sonra bardak var. Buzlar var. Sonra krep yapma bir şey var. Bunu bilmiyorum.
Güzelmiş. Hadi açalım da görelim o zaman.
Hadi bakalım açalım. Açalım arkadaşlar. Şimdi ablama yardım ediyorum.
Evet. Oo, ne çıktı?
Bir tane bir dolap.
Dolap. Şöyle gösterelim.
Dolap.
Diğeri neymiş Bera? Sare diğerine de bakalım. Anneciğim şöyle bir çekil bakalım. Diğerine de bakalım. Mutfak seti.
Şimdi içlerine bak.
Çok güzel.
Bakın.
Diğer oyuncaklarınızı açacak mısınız?
Anne bu çıkmıyor.
Hı? Bu neymiş? Ne varmış içinde?
Çıkmıyor.
Dur bakalım.
Bardak ve bu.
Hı?
Bardak ve bu.
Bakalım. Bantlı sanki Sare. Aç bakalım bantını.
Bakın. Böyle içi var.
Bakalım.
Böyle.
Evet.
Şimdi şu paketini bantlamışlar. Ama yemekler yok ki.
Çok güzelmiş. Bak çekmecesi de var.
Yemekler yok ki. Yemekler yok ki.
Sare, diğer oyuncaklarınızı açacak mısınız?
He? Yemekler yok.
Hı?
Yemekler yok burada. Bakın.
Bakalım içinden. Bir kenara çekil bakayım anneciğim. Bakalım neler varmış. Sare, bir kenara çekil bakayım anne.
Hı. Anneciğim ben sana çıkarmaya yardım edebilir misin?
Ederim. Sareciğim şöyle çekil bakayım kızım.
Buzdolabını bana verin.
Hı hı. Bakayım anneciğim, getir bakayım. Sen tut, ben açmaya çalışayım. Bera bak, burasını çıkardım. Bera. Bu tarafını burayı da açalım. Bak bakalım anneciğim.
He, bunun içine yemekler koyacağız.
Evet. Fırınmış bu. Ocak. Bak fırın. Bu da ocağı.
Evet anneciğim. Şimdi şunu açacağız. Var. Ay. Burada çok güzel bir Yiyecekler var. Hadi bunu da açalım. Sanki bant var. Ha!
Neymiş? Bakabilir miyim? Bize de göster.
Buz.
Sanki buz değil o. Sanki başka bir şey.
Buz.
Çok değişik. Buz parçası mı?
Buz. Buz. Şimdi
Başka ne çıktı?
başka bardak çıktı. Anne şunu açmaya yardım edebilir miyim?
Tabii tut.
Çok çok zor yapmışlar arkadaş.
Sen tut, ben açayım.
Anne bak onun şekli çıktı. Şekli çıktı anne.
Bakayım. Evet.
Şekli çıktı.
Aa, Beracığım açabildin. Aç bakalım. Ne varmış içinde, say bize onları hadi.
Bakın. Bu
Evet.
ben bu yalayı inceleyeceğim.
Spatula.
Ben bu yalayı inceleyeceğim.
Başka?
Bu.
Tenceresi mi o, neyi? Tava da vardı sanki orada, bir tane tava gördüm gibi.
Evet.
O tenceresi.
Bu.
Bak şurada bir tane de tava var. Bak gördün mü? Tavasını da gösterelim.
Ben bu yalayı inceleyeceğim.
Gerçekten çok güzelmiş.
İstersek bunu buraya koyabiliriz böyle.
Tamam.
Yemek pişince buraya koyabiliriz.
Evet, diğer oyuncaklarımızı açalım. Hadi o zaman güle güle.
Kaşıklayı da bu
Biz diğer oyuncaklarımızı açacağız. Güle güle.
kaşıklayı da buraya koyabiliriz.
Güle güle de kızım.
Güle güle.
Güle güle.